Merhabalar sevgili 12. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. 1. dönem 1. yazılı 4. prova videosuyla karşınızdayım. Sevgili 12. sınıf öğrencilerim, hem kazanımlara uygun hem de senaryolara uygun yazılı örneği hazırlayan tek YouTube kanalıyız. Bu yazılı örneğini de 4. senaryoya uygun şekilde sizler için hazırladık. O yüzden şimdiden abone olmayı düşünebilirsin diyorum. 4. senaryoda toplam 5 adet sorumuz var. Şimdi bu 5 soruyu seninle birlikte inceleyeceğiz ve cevaplara da birlikte bakacağız diyorum. Hemen ne yapıyoruz? Senin için hazırladığımız birinci soruyu seninle birlikte okuyoruz. Bu parçada kullanılan anlatım tekniklerinden birini yazınız. Bu parçada kullanılan anlatım biçimlerinden birini yazınız. Anlatım tekniği ve anlatım biçiminin farklarını önceki 3 provada seninle öğrenmiştik. Burada tekrar etmeyeceğim. Doğrudan ne yapacağız sevgili öğrencim? Hem anlatım biçimini hem de anlatım tekniklerini metin üzerinden seninle birlikte tespit edeceğiz. Metnimizi okuyalım. Garın arkasındaki patikadan trenin köprüsüne doğru yürüdü. Benim taşrayı anlamam imkansız. Hatta layıkıyla görmem bile imkansız. Sevgili öğrencim, yazarımız anlatırken karakterimiz kendi kendine konuştu. Bunu da tırnak içerisinde verdiği yazarımız. Karakterimiz burada kendi konuşuyorsa biz buna hangi anlatım tekniği deriz? İç konuşma deriz. Yolumuza seninle birlikte şöyle devam ederiz. Bakalım başka neler var? Çapa çulluğunun verdiği mahcupluk içinde hep deminki hindinin imkansız yüksekliklere doğru uzatmaya çalıştığı başını zorlukla nefes alışını hatırlıyordu. Burada sevgili öğrencim, yazarımız ne yaptı? Kahramanımızın psikolojik bir özelliğini verdi bize. Çapa çulluğunun verdiği bir mahcupluk taşıyormuş. Dolayısıyla psikolojik bir özellik verirse, karakterin duygusunu verirse biz orada hangi anlatım tekniği var deriz? İç çözümleme anlatım tekniği var deriz. Biraz daha okuyalım seninle birlikte metnimizi, devam edelim. Aralarında bu hayvan gibi garip, gülünç ve yabancıyım. Tıpkı o hindi gibi diyordu. Gördüğün gibi yine iç çözümleme yapmaya ne yapıyor? Karakterimiz devam ediyor. Bu iç çözümlemeyi yine iç konuşma üzerinden bize aktarıyor. O zaman biz buradaki anlatım tekniklerine örnek vermek istersek iki tane örnek verebiliriz seninle birlikte. Birine ne deriz? İç çözümleme deriz. Diğerine de iç konuşma deriz. Peki anlatım biçimimiz ne? Anlatım biçimimiz kolay. Biliyorsun ki edebi metinlerde öyküleme ya da betimleme kullanılır. Sıklıkla her ikisi birlikte kullanılır. Burada ne var? Öyküleme var. Birini yazın dediği için öyküleme yazdım. Hemen geçtim ikinci soruya. Bu metnin üslup özelliklerinden ikisini yazınız. Metnin üslup özelliklerini belirler kazanımımız sınavda birçok senaryoda var. Lütfen dikkat et. Şimdi şöyle metnimizi seninle bir okuyalım. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini ben sana göstermeye çalışayım. Sevgili öğrencim, ilk gözüme çarpan şuradaki kısacık cümle. Tren yavaşladı. İleride bir istasyonda duracak galiba. Benim de kalbim duracak gibi oldu. Aniden kompartmana daldım. Şimdi buraya kadar bir durduralım. Yazar burada bile isteye çok kısa cümleleri tercih etmiş. O zaman bu bir üslup özelliğidir sevgili öğrencim. Kısa cümleler vardır yazarsan öğretmenin ne yapar? Doğru kabul eder. Birazdan sana bu kısa cümleleri neden tercih ettiğini de anlatacağım. Şöyle okumaya devam edelim. Aceleyle bavulu, daktiloyu indirdim. Köylüler uyuyordu, çıktım. Hala kesik kesik kısa cümleler var. Koridordan geçip vagonun iniş kapısına ulaştım. Tren gitti. Ben ıssız istasyonda kaldım. Birkaç aceleci yolcu uykulu gözlerle yanımdan geçip giden demiryolu işçileri dedi. Bu sefer 3 nokta koydu. Eksiltili bir cümle kullandı.
Eksiltili cümlelerde de genellikle ne yaptı sevgili öğrencim? Mekanı, çevresindekileri bana tasvir etmeye başladı. Yağmur dinmiş, sonbaharın çürüyen ot, yaprak kokusu dedi. Yine cümlesini eksiltili bıraktı. Kesik kesik köpek ulumaları dedi. Yine cümlesini eksiltili bıraktı ve kesik kesik kelimesini de tekrar etti. Tekrar eden kelimeleri görürseniz hemen üslup özelliğine yazabilirsiniz. Anlamı kuvvetlendirmek için tekrar eden sözcükler kullanmıştır yazarsınız. Orada da çok şık durur. Yanıma bir karaltı yanaştı dedi. Şimdi neden peki yazar bu şekilde tercih etti? Böyle bir üslup tercih etti. Gel şimdi seninle ona bakalım. Farklı cümle türleri kullandı yazdık. Neden? Bazıları kısaydı, basit cümlelerdi. Bazıları eksiltili cümlelerdi. Kısa ve basit cümleleri arka arkaya kurarak anlatıma hız ve gerilim kattı. Yazarımız eksiltili cümlelerle de anlatımı etkileyici kıldı. Devamını da bize bıraktı. Çevreyi betimlerken devamında biz hayal edelim istedi. Betimleyici ögeler kullandı mı? Kullandı. Bu eksiltili cümlelerde ne yapmıştı? Çevreyi betimlemişti. Sözcük tekrarlarıyla anlatımı güçlendirdi mi? Evet, güçlendirdi diyoruz. Seninle nereye geçiyoruz? Hemen üçüncü soruya geçiyoruz. Metni yorumlar kazanımıyla ilgili. Ben metni yorumlar kazanımında bir küçürek hikaye örneği tercih ettim. Öğretmenin başka bir şey de tercih edebilir. Bu hikayeden hareketle küçürek hikayenin iki özelliğini yazmanı istedim senden. Şurada gördüğünüz gibi bir başlığımız var. Hikayemiz de oldukça kısa. Hikayemizi okuyup hemen özellikleri yazalım. Sadece kemanımı vermedim. Yıllar sonra yeğenime armağan ettim. O da öğrenememiş doğru dürüst. Evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangınını anılar yaratmaktan başka demiş. Hikayesini bitirmiş yazarımız. Peki küçürek hikayenin en önemli iki özelliği nedir? Birinci özelliği sevgili öğrencim, olaydan çok duygu ve düşünce ön plandadır. Klasik hikayedeki gibi serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Okuyucuya yorum yapma, boşlukları tamamlama imkanı bırakılır. Önemli olan okuyucunun o küçürek öyküyü okuduğu anda hissettiği yoğun duygudur. İkinci önemli özellik nedir? Elbette ki adı üstünde küçürek hikaye kısa olmak zorunda. Kısa ve imgesel bir anlatım vardır yazabiliriz. Seninle nereye geçeriz? Dördüncü soruya geçeriz. Dördüncü soruda kazanımımız metinden hareketle dil bilgisi çalışmaları yapar. Bu kazanımın altında öğretmenin yalnızca iki soru sorabilir. Ya sözcükle anlam soracak ya da yazım noktalama soracak sevgili öğrencim. Biz diğer provaların hepsinde yazım ve noktalama çalıştığımız için bu sefer dördüncü provada ben sözcükle anlamı tercih ettim. Onların bölgesinde kışlar sert geçer, bütün otlakları kar örterdi cümlesini sana verdim ve şunu sordum. Altı çizili kelimenin anlamını cümleden hareketle yazınız ve aynı anlama gelecek şekilde bir cümlede kullanınız. Şimdi kışlar nasıl geçiyormuş? Sert geçiyormuş. Dolayısıyla sert kelimesinin anlamını buna göre yazmamız lazım. Kışların sert geçmesi ne demektir sevgili öğrencim? Sert kelimesi burada soğuk, şiddetli, zor geçen anlamında kullanılmıştır diyeceksin. Sonra aynı şekilde aşağıya bir cümle yazacaksın. Bu yıl havalar beklenenden daha sert geçti, ekinler zarar gördü dedik. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Seninle 5. sorumuza geldik. 5. sorumuz sevgili öğrencim.
Ya da son sorumuz bir yazı yazma sorusu olacak. Öğretmenim bunu birinci soruda da sorabilir. Peki yazı yazma sorusunda dördüncü senaryoda senden ne isteyecek? Öğrencilerden inceledikleri hikayelerde bulunan tekniklerden en az ikisini kullanarak bir hikaye yazmaları istenir demiş Milli Eğitim Bakanlığı. Öğrencilerden küçürek hikaye yazmaları istenir demiş. Dolayısıyla bunlardan birini tercih edip sorabilir. Bunun ikisini de ne yapabilir? Sorabilir. Mesela hikayede bulunan tekniklerden en az ikisini kullanın demiş. Neyi kullanabilirsiniz? İş çözümlemeyi kullanabilirsiniz. İç konuşmayı kullanabilirsiniz. Bunlar zor gelirse diyaloğu kullanabilirsiniz sevgili öğrencim. Geriye dönüş tekniğini kullanabilirsiniz. Bunlar basit tekniklerdir. Şimdi ben senden ne istedim? Küçürek hikaye türüne özgü yapı, dil ve anlatım özelliklerine dikkat ederek en az 5 kelimeden oluşan küçürek bir hikaye yazınız. Öğretmenim böyle bir soru sorar diye lütfen aklında 5, 6, 7 kelimelik küçürek bir hikaye tut. Ben sana burada 7-8 kelimelik bir hikaye örneği göstereceğim. Hikayemizin başlığı satılık. Sahibinin kullanmaya fırsatı hiç olmamış iki bebek patiği dedik. Noktamızı koyduk. Ortalama 7-8 tane kelime kullandık ve anlatmak istediğimiz, hissettirmek istediğimiz duyguya dair hiçbir kelimeyi de kullanmadık. Ama bunu okuduğu zaman okuyucu üzülecek. Neden üzülecek? Çünkü iki tane bebek patiği hiç kullanılmamış ve satılıkmış. Büyük ihtimal burada bir bebeğin kaybı söz konusu olabilir. Ya da hiç çocuğu olmayan bir anne söz konusu olabilir. Biz bu duyguyu ne yapmış olduk? Okuyucuya geçirmiş olduk ve okuyucunun tamamlamasını istemiş olduk sevgili öğrencim. Böyle bir hikayeyi aklında tut, sınava gir diyorum. Sıradaki videomuz 5. prova videosu olacak ve 5. senaryoya uygun şekilde hazırlayacağız. Sevgili öğrencilerim, öğretmeniniz hangi senaryodan yazılı yapacak olursa olsun. Örneğin dedi ki size ben 5'ten çocuklar yazılı yapacağım. Siz mutlaka diğer senaryoları yani diğer prova videolarını izleyin. Çünkü senaryoların kazanımlarının birçoğu ortak. 5. senaryoda soracağım soruları siz önceki provalarda da ne yapabilirsiniz? Örneğini görebilirsiniz diyorum. Ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.